Aman çaldı mı? Tamam. Bir kişi bir kill çıkarsa şuradan güzel olacak. Kestin onu. Çok iyi. Bunu da tutacağım. Bunu da kesebilirsin. Öldü bu da. Çok güzel. Süpersiniz. Karşı jungle'dan şöyle biraz keselim. Joy'umuz çünkü biraz geri düştü. Kestin mi onu? Ah be, yakındı. Tamam. Enti. Güzel denemeydi. Nasıl başladık? 2-1 başladık. 4007. Yani altında öndeyiz. Güzel. Joy'umuz biraz agresif oynuyor. O hoşuma gitti. Joy ile ilk defa oynayacağız. İlk maçımız yani bu. Agresif oynaması güzel. Ben de agresif oynamayı seviyorum. Joy ile bir uyum yakalayabiliriz. Tabii portal gelmeden çok agresif oynayamıyorum. Arlott arkada, dikkat et. Şu bilgisayarın ışığını açmam lazım. Biraz bekleyin. Şimdi güneş ışığı yüzünden göremiyorum. Geldim şimdi mid'e. Bizim ADC de geldi. Mid'e doğru oynayabiliriz yavaş yavaş. Joy biraz çık, çıkabiliyorsan. Geldim şöyle arkadan. Tamam. Şimdi. O ölürse çok güzel. Hemen kaplumbağa yapabiliriz. Gelirlerse oynarız. Ayşe'cim dikkat et, biraz geri çık istersen. Güzel çektin. Güzel çektin. Ölür mü? Ölmesi lazım. Joy pençeni atma istersen. Karşı mavi var. Pençeni beklet hocam. Sana şu an kimse gelemez zaten oraya. Hatta portal açıyorum. Hazır ol. Gör beni. Açtım. Oynayabilirsiniz. Güzel yakaladım burayı. Üçü de stun yedi. Bir destek lazım bir parça. Çok iyi ulti bastı. Faramis müthiş ulti bastı ama yine de kazandık. Güzel, elinize sağlık. Biraz çık. Bir Faramis'in ultisi, iki Ayşe'nin ultisi yoktu. Orayı yoksa çok güzel portaldı orası. Rahat kazanabileceğimiz yerde. Biraz çıkacağım. Kaplumbağa bizde kalmış. Tamam, güzel. Şimdi çok aksiyonlu bir maç oldu. Aksiyonlu başladık maça. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz maçta. ADC sendeyim. Chat'e çok bakamadım. Kusura bakmayın. Birazdan safe'e çekildiğimizde chat'i de okuyacağım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir de beğeni atarsanız beni de memnun etmiş, mutlu etmiş olursunuz. Sadece hasar vereceğim. Dikkat et. Ulti mi açtı? Tamam. Tamam, Van Van'ın ultisi yok. Belki kesersin onu Joy. Sen çık biraz. Bak geldi ADC. Açtım portalı. Oynayabilirsiniz. Ultisi yok buranın. İkisini de tuttuk. Bu ölsün hemen Lance. Tamam, Lance kaçtı. Yapacak bir şey yok. Bunu keseriz. Ben çıktım. O sizde. Çok güzel. Tekrar geliyorum. Portalım 50 saniye. Farm yapabiliriz şu anda. <clears throat> Portal yokken chat'e bakmam lazım. Şöyle ne yapayım? Şöyle mid'e geçeyim. Chat'imize bakalım yavaş yavaş. Abi merhaba demiş. Batur Alp merhaba, hoş geldin. Buradayım burada demiş. Nur selamünaleyküm, günaydın herkese demiş. Aleykümselam Nur, hoş geldin. Chat'e ekrana vereceğim ya. Bir dahaki yayında muhtemelen onun ayarını yapacağım. Chat'e ekrana vereceğim. Herkes için daha rahat olur. Joy'umuz jungle şeyde Turtle'da şöyle oynuyormuş gibi yapacağım. Bana doğru gelmeyin. Kaplumbağayı alalım. Tamam, güzel. Portal 10 saniye hazır olsun herkes. Bir anda portal açabilir miyim? Minister sana gelecekler. Aşağı alt taraftalar, alt taraftaydı adamlar. Joy attım TP sana. Sendeyim. Gelirlerse portal açacağım. Tamam, güzel. Minister'ın üzerine yıkabilirim oyunu. Minister biraz çık, geldim geldim geldim. Çıkabiliyorsan. Tamam, gör beni, açıyorum birazdan portalı. Açtım. Oyna. Kazandık buraya gelirseniz eğer. Ölsün bu. O Faramis'i mi kestiniz? Tamam. Bu da ölür. Güzel. Bu kese burayı komple kazanırız. Çok iyisiniz. Bunu da tuttum bir daha. Bunu da keseriz. Ağır oyna. Cenaze olan çıksın. Bruno dikkat et. Biraz geride kal. Ha, pardon. Hızlıca iteyim dedim adam base atacak diye ama. Minister gelmiş zaten. Bruno sana doğru geleceğim base atıp. Anlık 14 kişiye ulaşmışız. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni sayımız da 5 olmuş. Beğeni atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Canlı yayınlara yeni başladık. Bugün zannediyorum 4. günümüz. Bir parça destek verirseniz çok daha hızlı ilerlemiş oluruz. Bu yolda diyelim. Üste geliyorum Bruno. Joy da geldi. Ben de geldim. Şimdi o Lance'e kaçmaya çalışacak. Şöyle tuttum. Çok iyisin. Portal açacağım mavisine. Bak 7 saniye mavisi. Gözünüz bende olsun. Gerçi Lance ölü değil mi? Dur bakayım. Dur bakayım. Tamam, açacağım mavisine portalı. Şöyle attım TP'yi. TP attığımı gördüler. Yapacak bir şey yok. Burayı dümdüz oynayabiliriz. Gelirlerse açacağım portalı. Açtım, oynayabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Güzel portal burası. Tamam. Aa, Faramis çekti. Biz niye eksiyiz Minister? Katsi niye AFK?
Tamam. Önemli işi çıktı belki de. Burayı rahat kazanabilirdik ya. Dün Aurora ezdi 12. Türk'ün gücünü gösterdik demiş Arif. Evet, Aurora maçının bir kısmını izleyebildim. Dün o kadar yorgundum ki izleyemedim. Bugün muhtemelen yayından sonra izleyeceğim o maçı detaylı. Çok güzel. Yani bir de şey izledim. Arda Turan'ın Beşiktaş maçını izledim. O maç da güzeldi. Sezon yavaş yavaş başlıyor sezonlar. Hem futbol hem mlbb hem LoL. Fırsat buldukça izleyeceğiz. Bir yandan yayınları da devam edeceğiz. Bir aksilik olmazsa. Şuraya portal açabilirim. Biraz geride kal. Ağır oyna. 17 kişi olmuşuz yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakalım bugün kaç abone kasabileceğiz. Açıyorum portalı. Açtım, oyna oyna oyna. Kaçmasın. Kaçmasın. Tuttum bir daha. Çok güzelsiniz. Tamam. Biraz çıkabiliriz. Tamam, Bruno'yu gör. Bruno'yu gör. Bruno'yu gör. Kazandık burayı. Ultisi bitti Faramis'in. Çok güzel. Tankladım, çıktım. Tamam, süpersiniz. Çektim Star. Yok, tamam, çıktık. Biraz daha oyna. Şu mid kulesini açmamız lazım artık. Tamam. Burada maviye geçebiliriz belki. Joy'umuz gerçi yokmuş. Biraz geride kalacağım. Çok iyi durumdayım demiş. Güzel. Sadece bir tane kötü fight attık. Orada da Katsemiz'in işi vardı herhalde. AFK'ydı. Onun dışında şu an hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Şimdi şey yapalım. Biraz daha dikkatli oynayalım. 2-3 portalı bu maç biter. Epey öne geçtik. Epey dediğim de 2K fark varmış. Çok değilmiş. Dikkat edelim. Şimdi Rabi'ye geldim arkadan. Bruno sana attım TP'ye. Geldim Bruno. Sen ölme. Base at gerekirse. Tamam, gör beni. Şuraya açtım portalı. Biraz kötü portal olabilir ama. Çok dağınıklardı ya. Tamam. Çok iyi ulti. Biz niye eksiz? Katse AFK mı yine? Biz ya Katse'miz şu an ya ministarımız oyunda değil muhtemelen. Ha şey minyon kesiyordun da. Şey yapalım ya. Fight bitene kadar takip edelim bence. Lord yapabiliriz belki, evet. Ama biraz sakat burası ya. Lord'u bence sal. Lord'a hiç girmeyelim. Çok iyi. Bir kill daha çıkarsa oradan. Tamam, şimdi Lord yapalım. Hiç zaman kaybetme, gel Lord'a. Beşlerim Lord'u ben görüşünüzü vereceğim sizin. Şu mavi almaya çalışıyor Lance. Mavisini aldı, dikkat et. Pençesi var Lance'nin. Sokmamaya çalışacağım ama.
Tamam. Üste TP atıyorum. Şu Van Van almasın kuleyi. Hatta portalda açabilirim duruma göre belki. Gör beni. Açtım. Ölür mü? Fiske attı. Tamam. Fiskesini aldık. Ekstra bir şey çıkmaz buradan. Tamam, güzel. Ultiye karşılık fiske. Gayet güzel takas. Şimdi Lord'la beraber bütün dışarıdaki dış kuleleri düşürmemiz lazım. Eğer çok daha iyi oynarsak belki içeriden de bir tane kule alırız. Çok güzel. Çok tam Lord gelirken bu fight'ın çıkması iyi oldu. Burayı kazandık muhtemelen. Tamam. Çok güzel. Tamam. Şu minyon kesmesine izin vermemeliydik. Biraz çıktım ben. Dikkat edin. Bruno onu keser. Çok iyi. Joy onun base'ini bozabilirsen çok güzel olur. Süper. Bir kişi doğdu. Dikkat et. Canı azalan base atabilir. Portal açacağım. Mid kulesi, mid kulesi. Hiç zorlama. Mid kulesini açabiliriz. Biraz çık, biraz çık. Çık, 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 çık. Çık tamam. Şu sağdaki dış kuleyi de alalım. Güzel oldu. Lansel tuttum. Ölür. Tamam. Çok güzel. Maviyi de çöktük. Şu sağ tarafı itmemiz lazım. Katse sen git istersen. <clears throat> Portalım var. Sana gelirlerse portal açacağım. Şu Van Van'a TP attım. Van Van'a. Gör beni, açtım. Oyna oyna. Fiskesi yok. Az önce atmıştı fiskeyi. Çok güzel. Geri dönüp kuleyi alabilirsiniz. Portaldan geri dönün isterseniz. Alt kuleye çökelim. Katse'ye bir tık destek vermemiz lazım Bruno. Gerçi ona giden var mı? Van Van gidiyor. Tamam, güzel. Gayet iyi. Bir tane kule açmamız lazım. İki kişi eksikler. Sağ veya sol. Minyonlar biraz dağınık geliyor ama şöyle kule odaklı oynarsak. Portalım yok ya. Tam portallık buralar da. Sağ tarafı açabiliriz. Sağ tarafı açabiliriz belki duruma göre. Tamam, çıkalım. Çok zorlama hocam. Ağır oyna. Canım kalmadı. Çıkmamız lazım oradan. Ulti varsa oynayabiliriz. Çok iyi ulti. Açtım portalı da. Bir kişi gelse yeter. Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok. 21 kişi olmuşuz. Yok be, keşke uyusam, uyuyamadım demiş Nur. Uykun varsa uyu. Uyuyabiliyorsan. Bir şey kalmamış. Ayın kaçında Ankara'da olursun demiş. Çipte şu olayı sevmiyorum demiş. Çipte de şu olayı sevmiyorum. Hangi olayı? <clears throat> Evet, geliyorum Lord'a. TP atıyorum ben de. O fight'ı kazanırız. Biraz ağır oyna. Bak arkaladım. Attım TP'yi. Herkesin gözü bende olsun. Açıyorum portalı arkadan. Açtım. Bir stun yedim ama kazanırız burayı yine de. Tamam. Lance'nin ölmesi lazım. Eyvah. Lord'u çaldı. Tamam, yapacak bir şey yok. Lord vermemiz kötü oldu. Helal Bruno. Çok iyisin. Yani Lord vermesek çok daha iyi olacaktı. Çok iyisin abi demiş. Teşekkür ederim Batu Alp. Batur Alp. Şimdi oyun biraz kritik bir yere geldi. Altın eşit. Bir tane fight'a bakıyor. Fight'ımız da güçlü bu arada. Odette Minister'ımız var. Takım fight'ında güçlüler ikisi de. Lance'ye değil de şöyle bakayım kime portal açabilirim. Attım TP'yi üste. Dur bakayım. Şöyle bir bakalım. Van Van'ı arkadan kapatmaya çalışacağım. Açtım portalı. Tuttum Faramis'i. Ölmesi lazım. Güzel. Güzel hocam. Joy aşağıdan gidiyor. Şöyle bir base attırmazsak belki o kuleyi açar Joy'umuz. Arlott gelmiş arkadan, dikkat et Joy. Mid'i açabiliriz belki duruma göre. Joy tamam. Yapacak bir şey yok. Şimdi aynı anda geliyor minyonlar. Mid'e gösterip sağ tarafı belki açabiliriz diyeceğim de Lancelot uyanık. Hocam o kuleyi bir tane vur. Heh. Tamam. Ağır oyna, ağır oyna. Kaybedebiliriz burayı. Canım yok. Dikkat et. Portal 7 saniye. Biraz çıkalım. Tamam, bu kuleyi açmamız güzel güzel oldu. Bir tane yarım kuleleri kaldı. Yani Lord alırsak bu maçı bitirebiliriz. Sadece Lord öncesi birini tekletmem lazım benim. Çok önde kalmayın. Defansif oynayalım. İlk hatayı onlar yapsın. Geldim ölme. Geldim ölme ölme. Geldim açtım. Açtım portalı. Tuttum burayı. Güzel. Ölmesi lazım onun da. Çok güzel. Lord değil de mid'den devam edebiliriz. Gel hocam, minyonlar da çok güzel gelmiş. Joy keşke dönmeseydin. Kule açma vaktiydi ya. Parma. Tamam, hatta oyunu da bitirebilir miyiz? Ama eksiyiz işte. Bizimkiler geride bayağı, çıkalım. Tamam, lane'leri itelim, Lord yapalım. Minister aşağıda kalsın. Minister ben çekerim portalla.
Şu jungler'ı temizleyelim Lord gelene kadar. Sen buna vur istersen Ayşe. Ben şu kırmızıyı aldıracağım. Tamam. Tamam, Lord'a başlayabiliriz. Katsı çok önde kalma istersen. Bize de gelme ama. Portalla çekeceğim seni. Sen oralarda takıl hocam. Hatta bir parça kendini gösterirsen çok daha iyi olur. Ölmeden. Tamam, geri çık. Katsu çok öndesin. Geri çık. Geri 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 geri. Çık çık. Attım TP'ye. Biraz dayan, geldim. Ay yanlış yere gönderdim ya. 2'ye atacaktım. Yanlışlıkla 4'e attım. Geliyorum. Tamam, ölmediysen güzel. Fightlamayacağız. Yok, Lord gelsin. Fightlama hocam. Joy girme. Ultini harcamasaydın keşke. Tamam, bekle. Lord gelsin, öyle fightlayalım. Şimdi gözümüz Ministar'da olsun. Güzel böyle birini çekerse fight'ı başlatır alırız. Lane'leri itmemiz lazımdı. Geldim. Açtım portalı. Hadi kazandık burayı. Güzel bir ultiyle. Çok güzelsiniz. Odette'e kimse karışmıyor, etmiyor. Çok güzel oldu. Ne güzel ya. Odette'e kimse vurmadı. <laughs> Ayşe oyuna vurman lazım. Yani canı yok Lance'nin. Minyonları kesebiliyor musun minyonları? Tamam. Yani zor bela bitirdik ama fena değildi. O özellikle attığımız son fight güzeldi. Ya keşke 50-60 dakika olsa tam 1,5 saat demiş. Neymiş o? <clears throat> Bizim chat'in keyfi yerinde ya. Allah keyfinizi, mutluluğunuzu bozmasın diyelim. Devam edelim.